Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 4 sıradan oluşan iki şiş örgü modeli paylaşımı yapacağım. Orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım. 3,5 numara şiş tercih ettim, elime uygun. Modelimin ilmek sayısı 4, 4 katları, sonuna da 3 tane ilmek atalım ve dilerseniz yapım aşamalarına geçiyorum. Lastik modelini yaptıktan sonra istediğiniz lastik modeline uygun bir model. Ben şöyle 1-2 sıra haroşa çalıştım ve modeli arka yüzünden kurmaya başlayacağız. Modelimin ters yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3. 1 ilmek düz, 3 ilmek ters. 1 ilmek düz, 3 ilmek ters. 1 ilmek düz, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin birinci sırasında bir düz, 3 ters, bir düz, 3 ters yaparak modeli tamamladık. Modelimin ikinci sırası ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. 3 ilmek düz. 2 ilmek, 1 ilmek ters, 3 ilmek düz, 1 ilmek ters, 3 ilmek düz, 1 ters, 3 ilmek düz, 1 ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimin arka sırasındayım. 3. sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ters ördüm. Bir artırdım. Bir ters ördüm. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek ters ördüm.
Bir ilmek düz, bir ters, bir artırıyorum, bir ters, bir artırıyorum, bir ters, bir ilmek düz, bir ters, bir artır, bir ters, bir artır, bir ters. Buradaki ters ilmeklerimin aralarına birer tane artırma yapıyorum. Kenar düz ilmek ördüm ve kenar ilmeğimiz. Modelimin dördüncü sırası, son sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. 3 tane ilmeğimiz var ve aralarında bakın birer tane artırma var. Şimdi bunları ilmek boylarını açacağım. Bu artırdığım ilmekleri bırakıyorum. 1, 2 ve 3. Bu 3 tane ilmeğimi sol şişime tekrar taktım. İkinci ilmeğimin ara boşluğundan giriyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir tane ilmek artırdım. Aynı yerden tekrar bir ilmek çıkartıyorum. İlmek sayım 3. Bu 3 ilmeğimi üçünü bir tek ilmek yaparak kesiyorum. Üçünü bir ördüm. Burada iki tane bakın bir ve üçüncü ilmeğimiz var. Bu üçüncü ilmeğimizi şöyle sol şişime takıyorum. İkisini beraber alıyorum. Bu iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Ve bu iki ilmeğimi de örerek tek ilmek yapıyorum ve ilmek sayımız tekrar 3 oluyor. Bir kere daha yapalım. İlmek boylarını bu şekilde açıyorum. 3 ilmeğim. Diğer şişime ilmeklerimi aldım. Bu ikinci ilmeğimin ara boşluğundan girdim, bir ilmek çıkardım. Bir tane artırdım. Tekrar bir ilmek çıkardım. Ve 3 ilmeğim, sıradaki 3 ilmeğimin üçünü de bir ördüm. Bakın burada şu şekilde kabaran iki tane ilmeğimiz belli. Bu iki ilmeğimizi alıyorum. Ortadaki ilmeğimiz ve baştaki ilmeğimiz. Böyle üstünden atlatıyorum. Şişimden bırakmadan ikisini bir örerek ilmek sayımı tekrar 3 yapıyorum.
Bu şekilde şekil veriyoruz. Sonunu beraber yapalım. 1, 2 ve 3. Üçünü beraber şişime takıyorum. İlmeğimi aldım. Bir artırdım. İlmeğimi aldım. Üçünü beraber bir ördüm. Diğer ilmeğimin üzerinden bu şekilde geçiriyorum. Bırakmadan tekrar ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğim ve son ilmeğim. Ve bu şekilde bir modelimizi tamamlamış oluyoruz. İsterseniz bir kere daha modelimizi kuralım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İkinci modelimin birinci sırasındayım. Bir ilmek düz, 3 ilmek ters, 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 bir ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. İkinci modelimin ikinci sırası, ön yüzdeyim. Ters ördüm. 3 ilmek düz, bir ters. Burayı biraz hızlı geçiyorum. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi tamamlıyoruz. İkinci modelimin üçüncü sırası, arka yüzdeyim. Bir ilmek düz. Şimdi bu üç ilmeğin arasına artırma yapacağız. Bir ters, bir artır, bir ters, bir artır, bir ters. Bir ilmek düz, bir ters, artırıyorum, ters, artırıyorum, ters. Bir ilmek düz. Önce ters ördüm, artırdım, ters ördüm, artırdım, ters ördüm. Düz ördüm.
Ters ördüm, artırdım, ters ördüm, artırdım, ters ördüm, düz ördüm ve kenar ilmeğimiz. İkinci modelimin son sırasındayım, dördüncü sıradayım. Şekil verme sırasındayız. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım, bir ters. İlmek boylarını açıyorum. Aradan aldım, artırma yaptım, aradan bir ilmek aldım ve bu üç ilmeğimin üçünü bir ördüm. Ve ikinci modelimizi de tamamladık. Model alt sıranın devamı olarak devam edecek. Tersinden ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tamamlayacağız. Ve bu şekilde modelimizi bitiriyoruz. Ben şöyle modelimi büyük bir parça ördüm. Onu göstermek istiyorum. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model. Kabartmalı. Arkasını da göstereyim. Yakadan başlamalı yeleklerinizde duran şekli. Yetişkin örgülerinizde, bebek örgülerinizde, atkı bere yapımında dilediğiniz yerde bu modeli rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.